Krokantlarımız ve roş çikolatalarımız ikrama hazır. Herkese afiyet olsun. Merhabalar, bugün sizlerle beraber şekerlemelerden krokant ve roş çikolata yapacağız. Bunun için gerekli olan malzememiz krokant için iki su bardağı şeker, bir damla limon suyu, bir fincan veya bir çay bardağı eğer seviyorsanız susamlı, susam, ceviz, yer fıstığı, badem, fındık karışımı. Roş çikolata için ise bitter çikolatamız, arzu ederseniz sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Bir de şu şekilde hazırlamış olduğumuz bir çerez tabağımız var. Şimdi öncelikle krokant yapımına geçmek istiyorum. iki su bardağı şekeri şu şekilde yaygın bir tavanın içerisine yerleştiriyoruz. Bir damla limon sıkarak ocağa alıyoruz. Limonumuzu birkaç damla olacak şekilde sıkıyoruz ve şekerimizin erimesi işlemine geçiyoruz. Bunun için şekerimizde hiçbir pürüz olmaması lazım ve sürekli karıştırarak her tarafı dengeli bir şekilde yakmamız lazım. Şeker ısıyı gördükten sonra yavaş yavaş eriyecektir. Krokant yapımında bu karamelizasyon işlemi çok önemlidir. Eğer karamelizasyonunu fazla yaparsanız acı olur. O yüzden dikkat etmemiz lazım karamelizasyona. Bunda da püf nokta rengidir. Rengi koyulaştıkça karamelizasyon acımaya başlar. Gördüğünüz gibi birkaç damla limon suyuyla şekerimizi yüksek ateşte eritmeye bırakıyoruz. Şekerimiz erimeye başladı. Altını kısıyorum ve yine sürekli karıştırarak karamelizasyon işlemine başlıyorum. Evet, erimeye başladı. Şekerimiz hafif birbirinin içerisine geçip topaklanmış olabilir. Merak etmeyin, bu korkulacak bir durum değil. Yalnız bu arada bunun içerisine konulacak olan çerezlerimizi, fındık, fıstık, yer fıstığı, ceviz, bunları e, ister tavada bir soteleyelim ısıtmak için ya da fırınlayabilirsiniz bir iki üç dakika sıcak fırının içerisinde. Karamelizasyonun yapıldıktan sonra çerezleri içine koyduğumuzda hafif kavrulduğunda daha lezzetli bir hal alıyor.
Ben tavada yapmayı tercih ediyorum. Tavada yaptıktan sonra içerisine koyunca hem kavrulmuş bir lezzet veriyor. Evet, gördüğünüz gibi rengi önce bir bal rengini aldı. Sonra şekerimiz yanacak ve karamelizasyon başlayacak. Elinize çok dikkat etmeniz gerekir. Çok sıcak, değdiği anda elinizi yakabilir. Evet, şu anda bu topaklaşan şekerleri de kaşığımız yardımıyla eritmeye çalışıyoruz içerisinde. Karamelizasyon işlemimiz başladı. Ocağa koyalı on dakika oldu. Sürekli karıştırmamız lazım. Şeker şeffaflaşınca içerisine malzemelerimizi ilave edeceğiz. Evet, dumanlanma da başladı. Renginde karamelizasyon işlemi de döndü, gördüğünüz gibi bir değişiklik oldu renginde. Şimdi altını çok kısık bir dereceye getiriyoruz şu durumda. Evet, şu anda tam on üç dakika oldu. Tavamız koyu renk olduğu için şeffaflaşma görünmeyebilir. Evet, biz çerezimizi içerisine boşalttık. Susamımızı boşaltıyoruz. Şimdi bunu çok güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra yağlı kağıdın üzerine alacağız. Ben biraz daha çerez ilave edeceğim. Bu şekilde içerisinde karıştırma işlemini gerçekleştiriyoruz çerezlerimizin. Birbirinin içerisine karamelizasyonun girmesini sağlıyoruz. Altı çok kısık. Şimdi altını kapatıp yağlı kağıdımızın üzerine döküyoruz. Çok dikkatli olmanız lazım. Çünkü çok sıcak. Karamelizasyon işlemi de gerçekleşince şeker tamamen yandı. Yanık oluşabilir. Dikkatli davranıyorsunuz. Şu şekilde hepsini bir boşaltıyoruz. Sonra üzerine başka bir kağıdı kapatıp merdane ile inceltmeye başlıyoruz. Mümkün olduğu kadar bastırarak inceltmeye çalışıyoruz krokanlarımızı.
Krokanlarımızın üzerindeki kağıdı çıkartabilmemiz için biraz soğuması lazım. O yüzden biraz soğuduktan sonra şimdi dinlenmeye alıyoruz. Soğuduktan sonra da üzerindeki e, kağıdımızı çıkartarak işlemlere devam edeceğiz. Dinlenen krokantımızın yağlı kağıdını çıkarttık. Şimdi şekil vereceğiz. Bunun için büyük bir bıçaktan yardım alabilirsiniz. Bu şekilde kesme işlemlerini kendinize göre hangi boyutta istiyorsanız kesebilirsiniz. Evet, biraz hızlı olmak gerekir. Çünkü tamamen soğuduğu zaman kesilmesi biraz daha zorlaşır. O yüzden hızlı bir şekilde kesme işlemine devam ediyoruz. Krokantlarımız hazır. Gördüğünüz gibi içi bol çerezli. Arzu ederseniz çerezini daha az da kullanabilirsiniz. Şeker kısmı daha fazla olsun isterseniz. Şimdi bunların süsleme işlemlerine geçiyoruz. Ocağımızın altını kapattık. Pudra şekerleri üzerine yapıştı. Şimdi şu şekilde hazırlamış olduğumuz tepsimizin üzerine birbirine birleştirerek yerleştirmeye çalışacağız. Şu şekilde öbek öbek. Tabii şeker olduğu için de birbirini tutacaktır bu. Soğumadan birbirine yapışmasını sağlayıp üzerine çikolatamızı dökeceğiz. Roş yapımı için çikolatamızı eriteceğiz. Bunun için benmari usulü eritme işlemi yapacağız. Küçük bir tenceremizin içerisinde suyumuz olacak. Suyumuz çok yüksek olmayacak, yani iç kısmında çikolata tabağımızın alt kısmına değmeyecek şekilde tabağımızı su dolu tenceremizin üzerine oturtuyoruz ve buhar yardımıyla eritmeye başlıyoruz. Erimiş olan çikolatamızın içerisine bir tatlı kaşığı sıvı yağ ilave ediyoruz. Bu şekilde son kalan çikolataları da eritiyoruz. Tamamen erime işlemi bittikten sonra kullanabileceğiz.
Erittiğimiz çikolatalarımızı hazırlamış olduğumuz tepsideki çerezlerimizin üzerine bu şekilde döküyoruz. Arzu ederseniz çerezleri pudra şekeriyle kavurmadan da dökebilirsiniz. Su buharında bırakıyorum. Çünkü eğer su buharında bırakmazsam çikolatayı hemen donabilir. O yüzden bunun üzerinde, yani buharın üzerinde çikolata kalarak ben bu işlemi yapıyorum. Her tarafına çikolatayı kapatacağız şu şekilde. Roşlarımızı hazırlayacağız. Roşlarımıza son dokunuşlarımızı yapacağız. Bunun için pasta simimizin içerisine pasta fırçamızı şu şekilde batırıp parmağımız yardımıyla şu şekilde süsleme işlemini yapacağız. Krokanlarımızın üzerine de bu şekilde parmağımızla hareketlendirerek simin aşağı doğru akmasını sağlayacağız ve süslememizi bitireceğiz.